Ben şunu öngörmüştüm. Burada eğer Trump iyi niyetliyse, şu konuda bunu söylüyorum. Yani gerçekten samimi duygularını dile getiriyorsa ki ben inanıyorum. Sonra Suriye konusunda çok farklı işler göreceğiz demek.
Ha, orası önemli.
Hatta geçtiğimiz gün
Komutanım. Komutanım bir şey söyleyeceğim. İnanıyorum dediniz. Yani aslında bütün dünyanın, hepimizin merak ettiği, tartıştığı, biz yüzlerce saat konuşuyoruz da tespitlerinize katılıyorum. Geçmişten vermiş olduğun örneği de çok önemsiyorum. Yani Trump'ın o ABD'nin müesses nizamını kırıp ya da yenip yıkıp Orta Doğu politikalarını yeniden şekillendirebileceğine inanıyor musunuz gerçekten? İnanıyor musun komutanım?
şöyle Hikmet, şöyle bir gerçeği görmekte fayda var.
Olur mu? Öyleyse neden?
Sıralayayım. Şöyle bir gerçeği görmekte fayda var. Mesela biz küresel çete diyoruz. Çoğul kullanıyoruz.
Evet.
Trump gelince tekil cümle kuruyoruz. Sanki Don Quixote misali eline kılıcı almış, bir Cervantes'i yanına yakıştıramadı ve tek başına bir mücadele yürütüyor.
Dalıyor diğerleri benden.
Ben böyle olduğu kanaatinde değilim. Nasıl ki ulusalcılar ve küreselciler savaşıyor diyorsak Amerika'da, Trump'ın arkasında işleyen bir müesses nizam var. Niye? Çünkü bu ekip çalışması. Yani Trump tamam deli dolu, gözü kara ama böyle tek başına da bu süreci götürecek kadar da zeki değil, onu söyleyeyim, veya öyle bir güç yok. Ha, arkasındaki akıl, arkasındaki güç dersen işte o bugüne kadar hani o ayaklanmalar, meclis baskınları gibi olayları yöneten ve yönlendirenler. Şimdi bu bahsetmiş olduğum yapı Trump'a ikinci turda, yani ikinci defa seçimleri kazandırdı. Şimdi bu seçimleri kazandığında Trump yürütülen kampanyada bu bahsettiğim kanat hiç öne çıkmadı. Ben o nedenle kutluyorum. Hakikaten çok nefis bir süreç yürüdü. Trump'ın da bir oluşturduğu kabine var. Kabineye bakarsan senin o endişeye kapıldığın korku herkeste var. Yani ben hariç. Şunu diyor herkes. Kardeşim bir kabine oluşturdu. Bunların hepsi böyle deli dolu hani Türkiye aleyhinde isimler. Dolayısıyla bunlar içerisinden nasıl bu iş yürüyecek, nasıl bu iş yürüyecek, bunu hep sorguluyor herkes. Ama bakın o senatörlerden biri, ismi aklıma gelmedi. Düne kadar Türkiye'yi yerden yere vuran biriydi. Bir anda Trump'la benzer cümleler kurmaya başladı. Türkiye'nin güçlü bir ülke olduğunu ve Suriye konusunda da esas aktörü Türkiye olduğunu dillendirdi. Ha, demek ki bu bir istihbarat savaşıysa, bu bir istihbarat oyunuysa ki öyle.
Böyle bir durumda o seni oluşturduğun takımın içerisinde bugüne kadar bana göre oynadığı rol gereği Türkiye düşmanı, İsrail dostu manzara çizen ama 20 Ocak'ta gücü iktidara eline aldığı an tam tersi tablo çizebilecek olan isimler var. Az önce verdiğim örnek. Şimdi böyle bir tabloda 20 Ocak'ta iktidar alan Trump'ın o kabinesi bir anda içinde kabuk değiştiren, şekil değiştiren ve evvel görüntüsüne tamamen zıt yeni bir kimlikle ortaya çıkan olursa şaşırmayın. Velekin olmadı. Her şey kötü gitti. O listenin tamamı korktuğumuz şekilde Türkiye düşmanı çıktılar. Ya Trump, hani biliyorsun onun da bir oylaması var o ekibin. Trump geçmek için ya da işte seçimi kazanmak için böyle bir tiyatroyu kendi kurmuş olabilir mi? Veya işte arkasındaki akılla birlikte. Bu ihtimali de bir kenarda tuttum. Çünkü Trump'ın ben bir günde iki önemli ismi bir anda görevden aldığını biliyorum. Mesela Pompeo, düzeltiyorum, Bolton postu yık. Ya en kuvvetli isimlerinden biri biliyorsun. Tek bir imza ile kaldırdı attı görevden. Bak şu an hiç Bolton'un alan yok. Yani yine aynı şekilde başka isimleri de bu şekilde görevden aldı, uzaklaştırdı ama sorunu getiremedi. Yani Mike Pence, Pompeo, bu ikili Trump'ın altına oyan yapının ana aktörleriydi. İkisine de hani bırak uzaklaştırmayı, kılına dokunamadı.